Tutumluluk. Güzel bir pazar sabahıydı. Pınar bir taraftan banyo yapıyor, bir taraftan da şarkı söylüyordu. Nedense sabah olmasına rağmen odasının ışığı açıktı ve sürekli duşun musluğu etrafa sular sıçratarak akıyordu. Aslında bunlar Pınar'ın her zamanki halleriydi. Su boşa akmış, elektrik açık kalmış, kıyafetleri eskimeden yenilerini almış, hiç ama hiç önemli değildi. Oo, bolluk içinde yaşamak ne kadar da güzeldi. O, böylesine fazla bolluk ve israf içinde yaşayıp, babam faturaları ödüyor nasılsa diye düşünürken, kimsenin duymadığı, anlamadığı bazı sesler geldi. Bunlar banyonun musluğu, odanın lambası, cüzdanındaki paranın sesleriydi. Kendi aralarında koyu bir sohbete dalmışlardı. Elektrik, "Aa, olmaz ki canım. Pınar geçen gün beni açık bıraktı. Sabahtan akşama kadar boş yere yanıp durdum. Gelip de beni söndürmedi bile" dedi. Su, "Sorma kardeş, beni de sonuna kadar açık, dişleri öyle fırçalıyor. Hiç işe yaramadan böyle akıp gidiyorum. Bir gün biteceğim, görecek gününü" dedi. Paranın da elbette söyleyecekleri vardı. Bir de beni görseniz nasıl da harcıyor acımadan. Geçen gün yeni bir elbise almıştı. O daha iki gün geçmeden bir yenisini daha aldı. Hiçbir şeyin hesabını yapmadan harcayıp duruyor beni. Oysa ki annesi ve babası beni kazanmak için ne kadar da yoruluyorlar diye ekledi. Üç arkadaş da Pınar yüzünden çok dertliydiler. Şikayetlerini sıralayıp duruyorlardı. Elektrik, "Arkadaşlar, bizim kıymetimizi anlaması için Pınar'a bir oyun oynasak" diye bir öneride bulundu. Bu fikir suyun çok hoşuna gitti. "Bu harika bir fikir" diye onayladı para. "Çok iyi bir ders verelim ki bir daha bizi üzmesin" diye ekledi. Bir araya gelip uzun uzun tartıştılar ve en iyi planı ortaklaşa buldular. Ertesi sabah Pınar'ı gerçekten bir sürpriz bekleyecekti. Güneş güzel yüzünü göstermeye başladı. Pınar gerinerek uyandı ve yatağından kalkıp elini yüzünü yıkamak için banyoya gitti. Musluğu çevirdi, çevirdi ama duyduğu ses musluğun gürül gürül akan sesi değil, tıs sesiydi. Su akmıyordu. Ne oldu bu suya böyle diye? Neyse, biraz televizyon seyredeyim bari diye televizyonun düğmesine bastı. Ama o da ne? Televizyondan bir ses gelmiyordu. İnanamıyorum. Elektrik de mi yok? Ne yapacağım şimdi diye. Hiç böyle olmazdı diye düşündü. Annesine, Anneciğim, bana tost yapar mısın? Karnım çok acıktı diye seslendi. Annesi, elektrik yok kızım, tost yapamam. Ama diğer kahvaltılıklardan yiyebilirsin. Sakın buzdolabını uzun açık tutma. Yiyecekler bozulmasın diye hatırlattı. Pınar'ın morali çok bozulmuştu. Çıkıp biraz alışveriş yapayım bari. Bu arada karnımı doyururum diyerek hazırlandı. Cüzdanını kontrol etti. Ama o da ne? Hiç de parası yoktu. Daha dün babası ona harçlık vermişti. Şimdi hiçbir şey yoktu. Onlara bir anlam veremedi. Pınar annesinden para istedi. Kızım, benim de hiç param kalmamış. Bu cevap onu da şaşırttı. Akşama elektrik de su da gelir. Nasıl olsa babamdan da tekrar harçlık isterim diye mırıldanıp durumu fazla önemsemedi. Ama işler düşündüğü gibi gitmiyordu. Babası işlerim kötü diyerek Pınar'a para vermemişti. Aradan iki gün geçmesine rağmen ne su ne elektrik gelmişti. Bulaşıklar dağ gibi olmuş, hiç temiz kıyafeti kalmamış, saçı başı kirlenmişti. Evleri süpüremediği için çok pislenmiş, hatta balkonda duran o güzel sardunya çiçekler bile susuzluktan boynunu bükmüştü. Hem elektriksiz, hem susuz, hem de parasız kalmak ne kötüydü. Aklına üç gün öncesi geldi. Nasıl da şakır şakır su akıtıyordu. Elektriği söndürmüyor, paraları hesapsızca harcıyordum diye iç geçirdi. Günün birinde bitebilecekleri hiç aklıma gelmemişti, gözleri dolarak. Bu sırada su, elektrik ve para durmuş onları izliyordu. Hmm, demek Pınar bizim ne kadar önemli enerji kaynakları olduğumuzu sonunda anladı, öyle mi? Dedi. Su. Ya evet, baksana gerçekten pişman olmuşa benziyor diye ekledi. Elektrik gerçekten de Pınar çok pişmandı. Geçen gün televizyonlarda barajlarda su kalmadı diye suyunuzu boşa harcamayın. Dikkatli ve tutumlu kullanın demişlerdi. Annesi de hep tutumlu olmaktan, eşyaları güzel ve dikkatli kullanmaktan bahsedip duruyordu. Ne kadar haklıydı. Bir şeyi yeteri kadar kullanmak tutumluluktu. Birden Pınar, su, elektrik, para, bana küsmeyin, geri gelin, beni affedin. Bundan sonra size hak ettiğiniz gibi dikkatli kullanacağım. Tutumlu bir insan olacağım diye bağırdı. Pınar'ın ağzından bunları duymak gerçekten de güzeldi. Planları başarıya ulaşmıştı. Diğer odadan annesinin sesi geldi. Pınar, çabuk ol. Musluklar açık kalmış. Sular geldi. Aa, elektrik de geldi. Bak geçen gün bulamadığım para masanın arkasına düşmüş dedi. Pınar aceleyle musluğu ve lambayı kapatırken üç arkadaşın da oyununu anlamıştı ve dersini çoktan almış olarak gülümsedi.